Ne oluyor ya? Merve'yi kendine asistan bakıyor da. Bunlar da adaylar. Hı? Nilis Yıldırım. Nasıl asistan seçmek ya? Bunlara doping testi falan yapılmıyor mu? <laughs> Ay abartı çünkü yani doğal değil. Asistanlığın on altın kuralından birincisi uzun bacak. Ya... <laughs> Ay <Hadi> çakalın. <laughs> <laughs> ee, Maşallah. Allah sahiplerine bağışlasın.